Gezi olayları sırasında Ankara'da polisin silahından çıkan kurşunla yaşamını yitiren Ethem Sarısülük davasında yargılanan polis memuru olası kastla adam öldürme suçundan yedi yıl dokuz ay on gün hapis cezasına çarptırıldı.
Kazara olmamış mıydı o?
Evet.
Ya bazen de tabii kamuoyunu yatıştırmak için mahkeme bazen mecbur oluyor. Yani bu dava için demeyeyim de işte kaza oldu biliniyor açık.
Evet.
Ama beraat etse olumsuz bir hava olacak. Kamuoyunda infial olacak. Onun için ceza verme yönüne gidebiliyorlar bazen.
Evet.
İlk başta müebbet çıkmıştı hocam.
Yani.
Sonradan cezasını yedi yıla indirdiler.
Evet. Bu, bu mahkeme için demiyor ama bana kalsa yani kazanın adı üstünde kazadır.
Evet. Evet.
Ama o gencimize de tabii annesine, e, ailesine e, böyle bir olayın isabet etmiş olması da kaderden.
Evet.
E, Allah taksiratını affetsin. Ailesine uzun ömür versin Cenab-ı Allah. Sağlık, sıhhat, sabrı cemil. Allah güzel bir sabır versin.
İnşallah.
Aslan gibi delikanlı tabii. Zor yani ailesi için. O polis için de çok zor.
Evet.
Yani kazara da olsa katil olmak çok korkunç bir şey.
Evet.
Ömür boyu onun acısını çekecek.
Tabii.
Hiç istemezdi bence. Hiç.
Arkasından Fatiha okudu.
O da yanlış anlaşılmış herhalde Fatiha. İyi niyetini vurgulamak istiyor. Yani onun ruhuna Fatiha okuyor. Allah günahlarını affetsin, onun ruhuna gitsin gibisinden iyi niyeti söylemiş ama o da yanlış anlaşılmış. Ama çok acı tabii yani. Bu tip olaylarda öfke hakim oluyor genellikle.
Evet.
Halbuki sağduyu, şefkat, merhamet hissi hakim olması lazım.
Tabii.
Ben kasten öldürdüğüne inanmıyorum.
Evet.
Hocam polis ifadesinde kazayla vefat ettiğini duyduğumda e, çok pişman oldum demiş.
Ya çok acı duymuştur tabii yani. Her gün aklına gelecek. Sabah, öğlen, akşam. O bayağı zor bir şey zaten.
Evet.
Annesine Allah uzun ömür, sağlık, sıhhat, kalbine metanet versin.
İnşallah.
Allah o acıyı ona hissettirmesin.
Evet.
Acı olarak algılamaz.
Evet.
Cennette evladıyla buluşmayı nasip etsin Allah.
İnşallah.
Hocam verilen yedi yıllık ceza dahi çok tepki almış, e, çok az bulunmuş halk tarafından.
Ya işte normalde me <laughs> müebbet verseler bile bazı insanlar rahatlamıyor. Rahatlamaz. Kasıt yoksa, e bu dava için değil mi? Kasıt yoksa ceza da yoktur.
Evet.
Adı üstünde kaza ya. Kim ister öyle bir şey yani? Ama eğer ihmali varsa tabii ki bir ceza yoluna gidilir. Mahkemenin takdirini de saygıyla karşılıyor.